Olur dem beden nevha ger nağmesaz, kafeslerde ramlarda pür ihtizaz. Küçük, muttarit, muhteriz darbeler.
Hiç bir şiiri okurken kelimelerin sanki bir melodiye dönüştüğünü, hatta bir ses çıkardığını hissettiğiniz oldu mu? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Tevfik Fikret'in o meşhur Yağmur şiirine dalıyoruz ve bir şairin kelimelerle nasıl olup da yağmurun sesini taklit edebildiğinin sırrını aralayacağız. Bakın, daha analize falan girmeden önce sadece şu dizelere bir kulak verelim. Küçük, muttarit, muhteriz darbeler. Sadece bu ilk kelimeler bile sizi alıp o ana götürmüyor mu? Hani o yağmurun yeni başladığı, cama vuran o ilk çekingen damlaların sesine, işte Fikret bizi tam oraya götürüyor. Evet, yağmurun sesi, kelimelerle bir atmosferi yakalamak. Asıl mesele de bu zaten. Fikret'in dehası tam olarak burada yatıyor. Yani bize basitçe yağmur yağıyor diye anlatmıyor, kullandığı kelimelerin ritmiyle, tınısıyla adeta o yağmuru bize duyuruyor. İnanılmaz bir şey bu. Tabii bu şiir sadece bir doğa tasviri değil, yani bir hava durumu raporu gibi düşünmeyin sakın. Bu lirik pastoral bir eser. Yani evet, yağmuru anlatıyor ama asıl odaklandığı şey o yağmurun bizim içimizde, ruhumuzda uyandırdığı o hisler, o melankoli, o düşünceli hal. Şiir aslında bunun bir keşfi. Peki, bir şiirin anatomisi, bu ruh halinin ardındaki teknik plana bakalım şimdi. Fikret bu ses mimarisini, bu atmosferi nasıl kuruyor? Gelin şimdi işin biraz mutfağına girelim, şiirin iskeletini, o teknik yapıyı daha yakından inceleyelim. Kullandığı formun adı serbest müstezat. Bu o dönem için gerçekten devrimci bir şey. Şöyle düşünün, o zamana kadar şiirler genelde çok katı, belli kalıplara uymak zorundaydı. Ama Fikret burada ne yapıyor? Gelenekten kopuyor. Uzun ve kısa dizeleri özgürce, serbestçe karıştırıyor. Tıpkı yağmurun ritmi gibi. Hani bazen yavaşlar, bazen hızlanır ya. İşte şiirin ritmi de aynen böyle doğal ve öngörülemez bir hale geliyor. Ama şimdi diyeceksiniz ki, madem bu kadar serbest, peki ya aruz vezni? Evet, işte işin ilginç tarafı da bu. Fikret bu özgürlüğün içine bir de klasik aruz veznini yerleştiriyor. Yani bir yandan serbest bir akış var ama arka planda feulün, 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 feul kalıbıyla atan düzenli bir nabız, bir kalp atışı var. Bu da şiire hiç durmadan yağan o sağanağın o monoton ama güçlü ritmini veriyor. Kafiye şemasına baktığımızda da bu fırtınanın gelişimini net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Bakın, başlangıçta ABBA şeklinde bir sarmal kafiye var. Bu daha sakin, daha içe dönük bir yapı. Ama fırtına şiddetini arttırdıkça kafiye şeması C, C, D, D gibi peş peşe gelen ikililere, yani mesnevi tipine dönüyor. Bu da o ard arda gelen şiddetli damlaların sesini yansıtıyor. Adeta fırtınanın ilerleyişinin bir haritası gibi, değil mi? Peki, kelimelerle resim yapmak.
Fikret'in dil seçimi ve kullandığı edebi sanatlar nelermiş? Yani bu teknik iskelet hangi kelimelerle ete kemiğe bürünüyor? Gelin şimdi Fikret'in kelime paletine biraz daha yakından bakalım. Burada çok ilginç bir dilsel karışım görüyoruz. Bir yanda guş, gevher, ridâ-yı siyah gibi Farsça ve Arapçadan gelen daha ağır, daha süslü, daha klasik isimler var. Diğer yanda ise ağlaşır, yaklaşır, susarlar gibi hepimizin bildiği saf, yalın Türkçe fiiller. Fikret bu ikisini öyle bir harmanlıyor ki şiir hem o eski dönemin ağırlığını taşıyor hem de çok canlı, çok dokunaklı bir hale geliyor. Ve tabii ki teşhis, yani kişileştirme sanatı. Fikret bunu o kadar ustaca kullanıyor ki şiirde seller öylece akmıyor, ağlaşıyor. Yağmur damlaları öylece düşmüyor, bir nağme söylüyor, bir ağıt yakıyor. Yani bütün o doğa manzarası birden canlanıyor, bir ruh kazanıyor. Yağmur adeta o anın başrol oyuncusu gibi bir performans sergiliyor. Bir diğer güçlü silahı ise tezat, yani karşıtlıklar. Bir yanda gündüz var, diğer yanda şeb, yani gece. Bir yanda sükûn, o derin sessizlik, diğer yanda tanin, yani o çınlama, o gürültü. Bu zıtlıkları yan yana koyarak şiirdeki gerilimi, o dramatik etkiyi inanılmaz derecede artırıyor. Hani fırtına öncesi her şey birden suspus olur ya, işte o hissi yaratıyor. Şimdi gelelim duygusal yolculuk kısmına. Çünkü bu şiir donmuş bir fotoğraf karesi gibi değil. Aksine başı, gelişmesi ve sonu olan bir yolculuk. Bizi fırtınanın dört farklı evresinden geçiriyor. Şiirin akışını adeta bir fırtınanın dört perdelik bir oyunu gibi düşünebiliriz. İlk başta her şey çok sakin, o küçük, ürkek damlalarla bir başlangıç yapıyoruz. Sonra fırtına yoğunlaşıyor, seller, karanlık ve içimize dolan o korkuyla karışık melankoli hissi. Üçüncü aşamada ise zirveye ulaşıyoruz. Artık o damlalar ürkek değil, aksine durmak bilmeyen, sanki bir cenaze ağıdı gibi aralıksız yağıyor. Ve sonra her şey bitiyor, fırtına diniyor ve geriye tek bir dize kalıyor. O tek dize, o son yağmur damlasını paha biçilmez bir mücevhere dönüştürüyor. Ne kadar etkileyici, değil mi? Peki, Fikret'in Parnas etkisi. Bütün bu teknik detaylar, bu yapı, bu sanatlar neden bu kadar önemli? Bütün bunları neden konuştuk? Çünkü tüm bunlar Fikret'in şiirini sadece yerel bir eser olmaktan çıkarıp dönemin büyük bir Avrupa sanat akımına bağlıyor. Bu akımın adı Parnasizm. Parnasizm, 19. yüzyılda romantizmin o coşkulu, bazen aşırıya kaçan duygusallığına bir tepki olarak doğuyor. Parnasyen şairler diyor ki, durun bir dakika, önemli olan sadece ne hissettiğimiz değil, onu ne kadar kusursuz, ne kadar ustaca anlattığımızdır. Yani onlar için teknik beceri, mükemmel bir form ve nesnel betimlemeler her şeyden önce gelir. Mottoları da meşhurdur: sanat için sanat.
İşte Yağmur şiirine bu gözle baktığımızda tam bir Parnas şaheseri olduğunu görüyoruz. Bakın, biçime ve yapıya verilen o inanılmaz önem. Doğal bir sahnenin, yani yağmurun en ince ayrıntısına kadar neredeyse bilimsel bir nesnellikle betimlenmesi. Ve en önemlisi sesle müzik yaratma hedefi. Fikret tam olarak bunu yapıyor. Ve işte bütün bu anlattıklarımızın birleştiği, o sihrin gerçekleştiği nokta burası. Şiirdeki sesler kesinlikle tesadüf değil. Fikret, bilinçli bir şekilde cama vuran yağmur damlalarının o tık tık sesini, yani tıkırtısını taklit etmek için T seslerini bolca kullanıyor. Akan sellerin o şır diye çıkardığı sesi, o uğultuyu yansıtmak için de S ve Ş seslerini, buna edebiyatta ahengi taklidi deniyor ama aslında bu bildiğiniz ses mühendisliği. Sonuç olarak Fikret'in Yağmur'u bize basit ama çok güçlü bir şeyi hatırlatıyor. Bazen bir ses binlerce kelimeden çok daha fazlasını anlatabilir. Peki bir an durup düşünelim. Bizim çevremizdeki sesler, yoldan geçen bir trenin sesi, tamamen sessiz bir odanın uğultusu ya da şu an belki de sizin pencerenize vuran yağmurun sesi. Bütün bunlar bizim içsel duygularımızı, ruh halimizi nasıl şekillendiriyor? Belki de Fikret'in bize bıraktığı en büyük miras bu soruyu sormamızı sağlamasıdır.
Küçük muttarid muhteriz darbeler, kafeslerde, ramlarda pür ihtizaz. Olur dem beden nevhager name saz, kafeslerde, ramlarda pür ihtizaz. Küçük muttarid muhteriz darbeler.
Sokaklarda seylabeler ağlaşır, ufuk yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır.
Bulutlar karardıkça zerrata bir aşk muhtazır dalgalanmak gelir.
Bürür bir soğuk gölge etrafı hep, nümayan olur gündüzün nısfı şeb. Söner şimdi manzur olurken demin, heyulası karşımda bir alemin.
Açılmaz ne bir yüz ne bir pencere, bakıldıkça vahşet çöker yerlere.
Geçer hoş sokaktan hayalet gibi, şitabanı puşide ser bir sabi. O dem leyli yadımda solgun tebah, sürür bir kadın bir ridâ-yı siyah. Saçaklarda kuşlar hazindir bu pek, susarlar uzaktan ulur bir köpek. Öter güşi ruhumda boş bir enin, boğuk bir tezad-ı sükûnu tanin.